Evet, Sayın Tellioğlu şu an yanımızda. Dün neler konuşmuştuk? Kısaca bilgi vermek istiyorum. Sayın seyirciler, Büyük Aile Projesi'nden bahsetmiştik ve Büyük Aile Projesi'nin Türkiye'de yaşayan herkesin aslında kabullenmesi gereken bir proje olduğunu ve Türkiye'deki yaşayan bütün fertleri içine aldığını ve büyük bir aile oluşturduğunu söylemiştik. Sayın Tellioğlu da bu ailenin birbirine nasıl yardım edeceğini, bu ailenin fakirinin, fukarasının nasıl doyacağını, bu ailenin işte yaşlısının, engellisinin bu projeden nasıl istifade edeceğini bizlere aktarmıştı. Bu arada gelen mailler var. Bu mailleri de ben aktaracağım. Sayın Tellioğlu tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, tekrar teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Ee, efendim Büyük Aile Projesi diye bir proje çıkardık. Hemen kısaca bilgi adına söylüyorum.
Hay hay.
Ve bu projeden gerçekten bugün de özellikle bir sivil toplum kuruluşunu yanılmıyorsam ziyaretten geliyorsunuz.
Evet, üçüncü bugün. Üç tane e, ziyaret aldık.
Üç.
Çünkü programdan sonra davet etmeye başladılar.
Evet.
E, mutlaka da bekliyoruz diye gidiyoruz, anlatıyoruz ve tekrar dönüyoruz.
Yine böyle sorular vardı büyük ihtimalle.
Tabii ki, tabii ki.
Anlattıktan sonra neyle karşılaşıyorsunuz? Projeyi anlatacaksınız ama yani insanlar...
E, tabii şöyle ilk etapta e, önce siyasetçi gibi yaklaşıyor insanlar ve e, çok vaatler bulunuluyor, biliyorsunuz siyaset böyle bir şey.
Evet.
Bir de siyasi döneme girdik. E bir de sonuçta eninde sonunda bir partiyle, partilerle e, yani hakikaten gönlü olan insanlarla birlikte yürüyecek. O yüzden de ilk bakış odur. Ama bir süre sonra e, dün sizinle paylaştığımız gibi projeyi anlatmaya başladığınız zaman bu insanların ya bunun partiler üstü bir şey olduğunu, bu insanların hakikaten mesela benzin fiyatlarının düşmesinin nasıl olduğunu görmeye başladığı zaman, yani ha öyle olur demeye başladığı zaman işin şekli değişiyor. O zaman sorular başlıyor. O zaman size yakınlaşmalar başlıyor. O zaman mesela içerisinde çok farklı partilerden insanlar varsa hemen ya şunu gelin bizim partide uygulayalım, gelin şunu bizim ya bizimkileri sıkıştıralımlar başlıyor. Dolayısıyla insanlar bunu fark etmeye başladı.
Evet.
Dün hatırlarsanız bir laf etmiştim size. Dedim ki kaset dönemi bitti ve artık flash disk dönemi başladı. Bilgilerin yoğunlukla depolandığı dönem. Onun üzerine de şunu söylemiştim hatırlarsanız. Birileri kaset üretmeye devam ederse bile artık satamaz.
Evet.
Çünkü bu sistemle yolsuzlukların ortadan kalkabileceğini, belediye ihalelerinde yolsuzluğun sıfıra ineceğini, inmesinin mümkün olduğunu gördüler. Efendim e, benzin dahil olmak üzere ilçede bütün fiyatların, yani araba alacaksınız üç beş milyar dört milyar daha ucuza filo indiriminden nasıl yararlanabileceğinizi gösteriyorsunuz.
Evet.
Artık insanlar bunu hissetmeye başladılar.
E, çocuğunuzun eğitimini çok pratik yoldan yapabilme şansınızın olduğunu görmeye başladılar. Yani insanlar bunu sahiplenmeye başladı. Özürlü kardeşlerim, engelli kardeşlerim sokakta kendi başına dolaşacaklarını, ailelerinin evinde nerede olduğunu görebileceklerini, e, bunu artık yaşamaya, hissetmeye başladılar. Bunun için iş siyasi olmaktan çıkıp partilere üstü, hep, hep söylediğimiz buydu. Yani dedik ya, bunu uygulayacak olan partinin hakikaten hem yüreğinde bir boşluğun olması lazım. E bir de yürek ister dedik. Niye? E düşünün ki artık bir parti iktidara geleceksiniz, belediye başkanı olacaksınız ve oradaki gelirden ilçe başkanlığının giderlerini karşılayamayacaksınız. Çünkü kalan paranın tamamı halka gidecek.
Evet.
Yani ve belediyeden bir kuruş çıkmayacak. Halkın cebinden bir kuruş çıkmayacak. E bunu insanlar olabilir olduğunu insanlar şimdi görmeye başladılar.
Buradaki herhalde en e, üzerinde durulması gereken konu şu. Bu proje aslında insanımızın rahat etmesi için oluşturulmuş ve her yönüyle halkımıza hitap eden bir proje.
Allah'ın izniyle.
Şimdi sorularım olacak.
İnşallah öyle olacak.
Şunu özellikle sormak istiyorum.
Hay hay.
E, bugünlerde bir siyasi lider e, sizin e, projenize yakın bir konuşma e, gündemine aldı. Mesela e, Sayın Murat Karayalçın belediye gelirlerinin yüzde yirmisini halka dağıtacağını söyledi.
Evet.
E, bu noktada ne düşünüyorsunuz?
Ben şunu söyleyeyim, e, siyasi konuşmak istemiyorum çünkü benim derdim projeyle. Ancak bu sistemin şöyle bir özelliği var. E, bir mesela ben gelsem size desem ki, ki projelerin her birini severim. Yani proje olsun, yeter ki düzgün olsun, ayakları yere bassın. Hangi partiden, hangi liderden gelirse gelsin. Ama bugüne kadarki mantık şuydu. E, belediyenin bütçesinin işte ben geleceğim yüzde beşini halka şu şekilde dağıtacağım. Ben geleceğim yüzde onunu, ben geleceğim yüzde yirmisini, yüzde otuzunu. Yani herkes bunu yapabilir. Ama hiç olmadık yerde bunu yapmak bile bence halk için çok önemlidir. Bu projede başka bir şey söylüyoruz. Belediyenin bütçesi belediye için kullanılacak. Ama ayrıca geç, dün hatırlarsanız belediye bütçesine hiç dokunmadan, halkın cebine hiç dokunmadan milyonlarca, milyarlarca liranın kaynağının nasıl oluşturulduğunu anlatmıştık.
Evet, evet.
İşte ona e, hiçbirine dokunmadan o yüzde onunun en az on katı, yirmi katı paranın nasıl bu halkın cebine gideceğini, halkın fakirlikten kurtulması için esnafın e, faizsiz diye nitelendirilen krediye nasıl kavuşabileceğinin imkanlarını gösterebilmek önemli. İşte bu projeler artık bunu gösteriyor. Zaten farklılık dediğim o. Bugüne kadar neydi? E, belediyeler belli bir bütçesini halka kullandırır, aktarırlar. Gerek yok şu andan itibaren. Zihin devrimi o belediye bütçesi olmaksızın bile halka nasıl kaynak aktarılabileceğini ortaya koymaktır.
Evet.
Dünkü projemiz, dünkü anlattıklarımız buydu zaten.
Evet. Bu o, gelirin e, biriktiği noktaya da Nuh'un gemisi diyorsunuz.
Fakirler için e, ihtiyaç sahipleri için biriktiği noktaya Nuh'un gemisi diyoruz.
Evet. İhtiyaç sahiplerini belirleyeceksiniz. Ee,
Şöyle bakın, e, yani bu Nuh'un gemisinde biriken para acaba bir başka yere gider mi diye konuşmuştuk hatırlarsanız. E, şirketi kurduğunuz zaman, yani hane başı insanların bir yeni kuruşa ortak olduğu bir şirketi kurduğunuz zaman, sivil toplum kuruluşları temsilcilerinin aralarında seçimle de e, bütün dernek ve vakıflardan yapılan seçimle bu şirketin yönetim kuruluna koyduğunuz zaman, video boardları da milletin gözünün önünde ihaleleri yapmaya başladığınız zaman, ihaleden belediyenin cebinden değil, o arada oluşabilecek herhangi bir aksilikten veya işi yapan kişilerden aradaki komisyon gibi değerlendirseniz bile, öyle değil ki dün uzun anlattığımız için tekrar girmek istemiyorum.
evet.
E, aradaki fark o şirkete kalsa ve şirket de halkın olduğuna göre halka dağıtıldığını düşünün. Biriken paranın faizsiz olarak teminat mektubu karşılığında, teminat karşılığında markalarla oluşturulduğunu, halka bunun ulaştırıldığını, esnafa ulaştırıldığını düşünün. Bugünkü yaşam ne hale gelir? Bakın bugün kredi verilmeye çalışılıyor insanlara. On, işte şu kadar geri dönmek üzere vesaire. İşte bu bütün bunları içerisine alan, bakın bütün bunları içerisine alan ve şu sıkıntıdan insanları kurtarabilecek olan, şu durgunluktan insanları kurtarabilecek olan bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet.
Yani halkın dedik ya, e, aç olanların fakir, fakir olanların orta gelirli, orta gelirlilerin zengin, zenginin daha zengin olabileceği bir sistemden bahsediyorduk.
Bu noktada gelen sorulardan bir tanesini aktarmak istiyorum.
Hay hay.
Eğer evin reisi olan baba Nuh'un gemisinden kendisine, yani kartına aktarılan parayı evine harcamazsa, e, olur olmaz şeyleri almak için <laughs> kullanmaya kalkarsa aile tekrar aç kalır mı? E, Engin Bey göndermiş. Soy isimlerini özellikle vermek istemiyorum ama e, şuna emin olabilirsiniz e, sayın seyirciler.
Hay hay.
Soy isimleri de var. E, aynı zamanda bir operatörmüş, bir araç operatörüymüş.
Evet. Bu kardeşim şuna bir kere rahat olsun. Bu bir zihniyet devrimi demiştik. Yani dünyada bakın biz yeni bir şey yapmıyoruz. Anlattıklarımızın hiçbir tanesinde yeni yok. Dünyada var olanları yeni modele oturtmak var. Yani diyelim ki evin reisi, bunun biliyorsunuz e, bu paraya bir kurumun dokunması mümkün değil. Bir şahsın dokunması mümkün değil. Hani Fırat kenarında bir kurt kapsa kuzuyu diye, Ömer'in ondan e, haberi olmalı diye bir mantıkla hareket ederek, yani muhtarın tespiti, sivil toplum kuruluşlarının muhtarın yaptıkları üzerindeki tespit, eğer yanlış bir tespit yapmışlarsa, yani e, bir fukarayı eğer belirlemiş, belirlememişlerse o e, mahallenin şirket yöneticisi olduğu için vermiş olunan, vermiş olduğumuz maaşın yarısını önce, ikinci tespitte böyle bir yanlış yaparlarsa tamamını, üçüncü tespitte ise muhtarın e, oradaki görevini, muhtarlık değil, muhtarlık halkın işi, oradaki görevini, müdürlük görevini iptal edip artık maaş vermeyip birinci azayı oraya getirdiğimizi söylemiş idik bu sistemde.
Evet.
Yani kuzuları asla kurtlara kaptırmaya niyetimiz yok. Bu para da nereye gidiyordu? Üç ayrı kurumun imzaladıktan sonra, yani muhtar geldi tespit etti. Efendim sivil toplum geldi tespit etti. Beyaz Masa Belediye geldi te- tespitini yaptı. Nuh'un gemisi vasıtasıyla bankaya gitti. Herkese kart dağıtmıştık ya, işte o kartlara para gitti.
Evet.
Yani bankadan direkt gitti. Bakın kimse elleyemeyecek. Üç ayrı kurumdan, dört ayrı kurumdan geçtikten sonra. Diyelim ki orada sizin sayın kardeşimizin ismi neydi? Ee, hatırlayamadım.
Evet, Engin Bey. En, Engin.
Engin Bey'in dediği gibi, diyelim ki baba bunu aldı da mesela kömür yardımıdır, kömür almıyor.
Evet.
Bir defa yapabilir. Hemen ek kart devreye giriyor ve ailesine teslim ediliyor. Yani bundan sonra ailesi o parayı harcıyor. Diyelim ki kötü bir insan çıktı, yanlış bir insan çıktı, ailesini döverek bunu da elinden aldı. Bu da tespit edildi. Bu sefer e, muhtardan ve diğer sivil toplum örgütleri artık ona parasal olarak değil, gıdayı yerinde teslim etmek ama gece teslim etmek durumunda. Diyelim ki adam e, bu uyanıklık yaptı, vardır ya böyle şeyler. İşte gıda karşılığı diye ki sınırlandırmalar artık kartlarda mümkün. Yani gıda için verdiysek gıda almak durumundasınız.
Evet.
Başka türlü yapılamıyor. E, bunlar dünyada mevcut artık ve şu anda Türkiye'de de var. Yani bir problem söz konusu değil. Gitti diyelim ki bir iş yerinden e, gıda yerine e, ailesinin ihtiyacı olmadığı ve karşı olduğu, yani e, kendi yaşam biçimini ilgilendiren başka bir yere parayı harcadı da ailesine harcamadı. Yani gıda almış gibi gösterdi ama başka bir şey aldı. Hemen o sistemi, yani e, ürünleri çok daha ucuza alabileceği, yani bakkalın ve marketin biliyorsunuz sistemde daha uygun fiyatlarla ürün alabilmesi mümkün artık bu sistemle.
Evet.
Ama bunu hemen sistemden çıkartıyorsunuz. Yani onu göze alması gerekiyor. Bundan sonra kimse oradan o anlamda alışveriş yapmıyor kartla. Öbür türlü yapar. Ama sisteme dahil olmayacaktır. Hiç kimse bu sistemden çıkmak istemez. Böyle bir yapıdan çıkmak istemez.
Evet.
Diyelim ki yaptı, eve götürdü. İşte o zaman problem olursa tamamen kartın iptal edilerek bu kuruluşların onayıyla bu şahsın evine gerekli ihtiyacın gönderilmesi sağlanacaktır bir süre için. Niye? Çünkü baba en son durumdur, en zor durumdur. Çünkü bunun içerisinde food bankler, yani direkt e, toplanacak olan aynı yardımlar da söz konusu olacağı için bunlar çok detay olduğu için konuşmak istemiyorum.
Evet. Evet.
Ama hiç merak etmeyin, orası da sağlam.
Bizim de zamanımız çok sınırlı.
Evet.
Bu arada izleyicilerimize de özellikle şunu söylemek istiyorum. w w w nokta büyük aile nokta org adresinden buyukaile, evet, ü'leri kullanmadan buyukaile nokta org adresinden, internet adresinden de çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz.
Evet.
Aslında proje o kadar kapsamlı ki projeyi bugün Sayın Tellioğlu'yla ciddi anlamda konuşmaya başlasak belki bir on saati bulacaktır tamamını anlatmak. Fakat çok kısa zamanımız var. Ben son bir soru sormak istiyorum.
Hay hay.
Yani bu iş basit bir sistemle kazanmak, bu işte basit bir sistemle kazanmak bu kadar kolay mı demiş Faruk Şaşmaz Bey, sistem mühendisiymiş kendisi aynı zamanda.
Evet, şimdi e, bu kardeşimiz şunu bilecektir ki daha önce hatırlarsanız dedik ki bir zihin devrimi gerekiyor. Yani nasıl ki kasede, bir kasetin içerisinde on ikiden fazla şarkı, türkü, ilahi konmazdı da birisi o zaman size elli bin tane konur deseydi, flash diskten bahsetmemiş olsaydı o gün adama deli derdiniz. Ama bugün elli bin değil yüz bin deseniz herkes inanıyor. Niye? Zihin devrimi gerçekleşmiş. İşte mesele burada. Bu zihin devrimi gerçekleştiği zaman şimdi neyin zor olduğuna bakalım. Mesela kredi kartı yok mu? Puan toplanmıyor mu? Mesela internet yok mu? Hesap içine girilemiyor mu? Şifresi yok mu? Bankalara ulaştırılmıyor mu? Banka mesela gönüllü kuruluşlara isterse kart üzerinden para aktaramıyor mu? Videoboardlar yok mu? Bu videoboardlara yazı, görüntü gönderilemiyor mu? Şirket kurulamıyor mu? Hangisi olamaz? Mesela işte bunları bir araya toplama zihniyetidir. Bu kadar basit.
Evet.
Bu kadar basit.
Yani çok e, nihayetinde sistemi gördüğü zaman ilk etapta herhalde böyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Yani bu
Yok, artık karşılaşmıyoruz. Önce nedense evet vardı ama şu anda hamdolsun e, şimdi şeyler başladı. Belki yerel yönetimler başlayınca, seçim e, süreci başlayınca insanlar yahu bu nasıl olacak gel biz beraber yapalımlar başlayınca inceleme başladı. Bu sefer de insanlar konuşmaya başladılar bunu. Bu tabii herhalde sanıyorum zihniyet devrimi gerçekleşti.
evet. Kesinlikle ben ilk programda özellikle bunu söylemiştim.
Buradan sonra iş değişecek inşallah.
İlk e, projeyi gördüğümde yani sistemin elbette ki çok muazzam olduğunu, fakat bu sistemin hayata geçirilişinde biraz problem yaşanabileceğini e, düşünmüştüm ama gerçekten e, iyi takip ederse izleyicilerimiz, özellikle bunu kendilerinden rica ediyoruz.
Şu anda.
E, muhteşem bir proje.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Elinize sağlık. Siz zaten sadece bu projeyle ortaya çıkmış bir insan değilsiniz. Geçmişte de yine İstanbul halkına fazlasıyla hizmet etmiş bir insansınız.
Estağfurullah.
Bunun için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Bir şeyle bağlamak istiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi düşünün. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin on beş katrilyon konsolide bütçesi olduğu söyleniyor. yirmi iki katrilyon yapılmış vesaire önemli değil. on beş. Bu şirkete şöyle bir değerlendirme yapın ne olur. yüzde onu bu şirkete kalsa halkın şirketine bir nokta beş katrilyon eder.
Evet.
bir nokta beş katrilyon. Hadi bakayım bir tane şirket bana gösterin ki batsın ondan sonra. Bir tane işletme bana gösterin ki batsın ondan sonra. Halk sahip çıkmasın. Bir tane iş, e, esnaf gösterin de sıkıntıya düşsün ondan sonra. Ve halk sahip çıkmasın. Kendi yarına, kendi alanına. Yok böyle bir şey. Bu devrim gerçekleşiyor Allah'ın izniyle.
Evet.
Göreceksiniz önümüzdeki günlerde bunları çok daha çok daha keyifle konuşacağız inşallah.
Evet. Kesinlikle inanıyorum. Biz de aslında bugün bir haber yapacaktık. Ee, olimpiyat stadının yapıldığı bölgedeki üç yıl önce yıkılmış olan bazı evlerin, evlerdeki çocukların ne durumda olduğuyla alakalı bir haber yapacaktık. Fakat son dakikada e, bundan vazgeçtik. Çünkü olimpiyat stadının da aslında Türkiye'ye lazım olduğunu e, kanaatine vardık ama elbette ki bu sistem e, çocukların, yaşlıların ve özellikle engellilerin çok daha fazla işine gelecektir diyor. Size kesinlikle evet, evet, evet.
Esnafın, sanayicinin, bütün herkesin inşallah.
Türkiye tek yürek ve büyük bir aile olacak diyorsunuz.
Kesinlikle şüpheniz olmasın.
Teşriflerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim e, ilerleyen günlerde inşallah yine Sayın Tellioğlu'nu davet edeceğiz. Siz de özellikle konu hakkında bilgi almak istiyorsanız buyukaile nokta org adresinden iletişim bilgilerini ve konuyla alakalı, bu büyük aile projesiyle alakalı çok detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizler yarın saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde tekrar birlikte olacağız. Daha iyi haberlerle birlikte olmak dileğiyle hayırlı akşamlar diliyoruz.